Vallahi kusuruma bakmazsanız bir şey söyleyeceğim.
Buyur ablam.
Yıllardır bu işi yapıyorum, sizin kadar düşüneni görmedim.
Ya ben düşünüyorum, düşünüyorum da başka bir şey düşünüyorum. Şimdi bu çiçekler rengarenk, güzel falan. Yani hepsi mis kokulu, tamam. Ama bunları böyle elde değil de ne bileyim bir saksı maksı falan bir şey yok mu ya? Öyle bir şey de yapamıyor muyuz öyle?
Olur tabii, neden olmasın? Ama biraz tuhaf olur.
Tuhaf derken abla, anlamadım.
E, yani bir kadına saksıda çiçek verilmez ki, değil mi?
Ya canım bunun kuralı kaidesi falan mı var abla ya? Yani ben zaten seçtim alacağımı.
Ha öyle mi? İyi, hangisini vereyim?
Ah, Veli amca.
Ay ay dur Aylin.
Merhaba Aylin.
Merhaba Veli amca, çok özledim.
Ben de seni çok özledim çocuk.
Aylin. Ne konuştuk seninle? Ben sana bir yere gitme demeden gitmeyecektin değil mi? Öyle anlaştık.
Anneni dinle Aylin.
Tamam, ben hep annemi dinliyorum ki zaten.
Aferin sana.
Anne, orada çok güzel bir köpek gördüm. Sevebilir miyim?
Tamam git oyna ama gözümün önünde ol, tamam mı?
Tamam, söz.
Hadi git.
Efendim?
Alo Cemre, sen Veli'nin ziyaretçi listesine ulaşabildin mi?
Ulaştım ama yarın sabah elimde olacak. Ama sadece ikimizde kalacak çünkü yasal olarak o listeye ulaşmaya hakkım yok.
Ya tamam, ikimiz de kalacak, tamam.
Kadir şimdi burada benimle birlikte olduğunu öğrense ne yapar acaba? Yok, bilmeyecek, merak etme. Söylemeyeceğim ona.
Kadir'in babası, annesi gibi hayatta mı?
Neden bu kadar acele ediyorsun?
Çünkü seninle burada olmak istemiyorum.
Zamanla alışırsın.
Hiçbir şeye alışmam zamanla. Ben senin kim olduğunu, neler yapabildiğini çok iyi biliyorum. Sana Kadir'in babası hayat...
Kadir'in babası hayatta. Evet, doğru. O da sadece annesinin bildiğini biliyor. Oğlunun ölmüş olduğunu.
Bu oyunu daha ne kadar oynayacaksın çok merak ediyorum.
Seni kazanana kadar.
Öyle bir şey olmayacak. Aylin!
Efendim anne.
Gel kızım gidiyoruz.
Anne biraz daha kalsak olmaz.
Gel dedim gidiyoruz. Hadi.
Bunu hep beraber göreceğiz. Aylin'cim üzülme, biz yine görüşeceğiz.
Gerçekten mi?
Tabii ki. Seninle daha çok uzun vakitler geçireceğiz.
Gidiyoruz.
Kadir'e doğru attığın her adım seni benden uzaklaştırır. Doğru. Ama onu annesiz ve babasız bırakır. Hayatının sonuna kadar bunun pişmanlığını duyarsın. Ama eğer bana yaklaşırsan Kadir'den uzaklaşırsın. Ama ona ailesini sen verirsin. Yolumuz çok uzun Zeynep. Çok uzun.
Aylin'cim buraya geldiğimizden kimsenin haberi olmayacak, tamam mı? Sadece ikimizin arasında kalacak.
Tamam. Ama Kadir abiye de mi söylemeyeceğiz?
Özellikle Kadir abiye söylemeyeceğiz.
Ama bu yalan söylemek olmaz mı?
Bu seferlik olmaz. Herkesin iyiliği için bu daha iyi, tamam mı anneciğim? Anlaştık mı?
Anlaştık anne.
Aferin sana, hadi gidelim.
Lan top havuzuna gireceğiz sen. Ne var oğlum? Etiket olduk iyicene etiket. Şunu okut da kendimiz halledelim. Babacığım.
Bir daha bana aynı şeyi söylersen dilini koparırım.
Kızlar. Veli Bey.
Yarın parayı alacaksınız. Hazırlığınızı yaptınız mı?
Gerekli bütün hazırlıklarımızı yaptık. Yarın paraya çöküyoruz. Saygılar. Uzayalım kardeşim.
Çakalları size.